Haberim olmadan %15 indirim yapmış bizim elemanlar. Dükkanda %15 indirim var. Evde giyecek çorap bulamıyoruz. Hepsini buraya asmışlar arkadaşlar bu arada. Yandık dostlar. Yani yılbaşı diye bayağı bir masraf yaptık bu bilgisayarın fiyatını. Merhaba arkadaşlar. 5. bölümümüze hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siparişlerimiz geldi. Bilgisayarlarımız hazır. Gidelim önce siparişlerimizi alalım. Dünden kırmızı yeşil kablo yapmıştık. Dünden aldığımız iki tane iş gelmiş buraya. İki tane işimiz var elimizde. Kırmızı, yeşil, mavi kabloları özel olarak istemişti bizden. Biz bunu bilgisayarı gelmeden sipariş etmiştik. Bir tane de SSD'miz var burada. SSD kurulumunu konumuna klonla diyor. Aldık biz bu bilgisayarı. Bir götürelim, tezgahımızı açalım. Tezgahımız açık kalsın. Şimdi buradaki bilgisayarlarımızı yavaş yavaş toparlayalım. Standımıza koyalım arkadaşlar. <clears throat> İlk etapta buradakinden mi başlayalım? O bilgisayarın, evet bu müşterinin bilgisayarıymış. Bundan başlıyorum arkadaşlar. İlk etapta işlemcisini takıyorum. <clears throat> Kablolarımız otomatik takıldı. İşlemcinin korumasını taktık. Hemen soğutucusunu buradan ekliyoruz. Evet, tamamdır. Geriye geldik. Hemen üstündeki fanını takalım. Yanlış hatırlamıyorsam bu fanda arkadaşlar. Büyük ihtimal buydu. Evet. Evet, buydu. Evet. Kablosunu bağlayalım. Bilgisayarımızın işlemi bitmek üzere arkadaşlar. Bir bakıyorum içi pis mi? Değilmiş. Hemen ön kapağını takıyorum. Ön kapağının bir de paneli var. Panelini taktık. Bundan sonra yan paneli takıyoruz. Bilgisayarımız açılmaya hazırmış. Çalışmaya başlattık. Bilgisayarımız ön yüklemeye hazır hale geliyor ve geldi. Müşterimizde böyle bir <laughs> ekran resmi varmış. Bilgisayarımız tamamdır. Müşterimizin bilgisayarını götürelim, atölye teslim alanına yerleştirelim. Onu yerleştirdik. Buradan kırmızı kablolar, yani özelleştirme kablo istemişti. O bilgisayarı şimdilik bırakıyorum orada. Toplamaya devam edelim. Bu bilgisayarımızın neyi eksikmiş? RAM'i ve ekran kartı eksikmiş arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. Ekran kartı sanırım bunda şu olması lazım. Evet.
Tamamdır. RAM'imizi de takalım. Bakalım hangi RAM'miş bunun bilgisayarın. Şurada olması lazım. 16 GB 16 GB 2666 Hz olan RAM'i buraya taktım arkadaşlar. Artık çok bir şey kalmadı bilgisayarın. Bu bilgisayarımız da tamamlandı. Hemen bir tozu falan var mı diye bakıyorum. Biraz tozluymuş arkadaşlar. Tozunu falan güzelce temizledik. Bilgisayarımızın yan panelini de takalım. Evet, flash bellek taktım arkadaşlar. Bir iki tane sistem yüklemek istiyorum. Bilgisayarın satışında bizi üst seviyeye taşısın. 3D Mark sürümünü yükledim. Bunun akabinde bilgisayarın bir de virüs programı yüklemek istiyorum. Bilgisayara bir de virüs programı yükleyelim. Şuradaydı. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada şu müşterimizin bilgisayarında herhangi bir işlem var mıydı? Buna bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Only Cams LTD'de teknisyenin yeni kameralarda koruyucu ekranlar taktırdım. Ancak yeni kameralar daha yüksek çözünürlükte kayıt yapıyor ve izleme sorunu görüntüleri işlemekte zorlanıyor diyor. Bunu yükseltebilir misiniz demiş. Bunun akabinde başka ekstra bizden istediği bir şey ben göremedim arkadaşlar. Yok gibi. Bilgisayarımızın tahsilatını yapacağız. Fakat bundan önceki bilgisayarlarımızı bir toparlayalım. Şurada bir mark çalışmamız var. Virüs taramasını yapalım. Ondan sonra 3D Mark geliştirilmiş sürümümüzü kurduk. Bir render alsın şurada. Evet arkadaşlar, buradaki bilgisayarımıza geçelim. Fişe takılı değil. Bunu SSD konumuna klonlayacaktık arkadaşlar. İlk etapta fişleri takalım. Bir tane de flash bellek takalım buna. Açıla dursun burada. Evet, bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Buna klonlama uygulamasını yüklüyorum. İş klonlayıcı yazıyor. İş klonlayıcıyı yükledikten sonra bir de USB takmam gerekiyor. Klonlama USB'si. USB taktım arkadaşlar. Klonumuz da yüklenmeye, evet, yüklenmesini bitirdi. İş klonlayıcıyı açtım. Evet, klonluyor şu anda. Klonlamasını bitirdi. Bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Yeniden başlayana kadar yandaki bilgisayara geçtim. Temizlik işini yapıyorum.
Bu bilgisayarın temizliği bitti. Eksik neyi varmış? RAM'i ve ekran kartı varmış arkadaşlar. İlk etapta ekran kartını takmak istiyorum. Bir tane vardı. İkincisi bozukmuş. İkincisini taktık arkadaşlar. Bunun burada bir tane de RAM'i bozuk arkadaşlar. 16 GB 2400 Hz olan bir RAM'i vardı. Bunu da buraya takıyoruz. RAM'imizin işi bitti. GPU'sunu temizlemek istiyorum. Genelde temizlememizi söylüyorlar. Temizledim arkadaşlar. Geri çıkıyorum. Tekrardan sıvı soğutucusunu macunun üstüne koyuyorum. Evet, bu işlemimiz de burada bitiyor. Geri geldim. Fanını takacağım. Kablosunu bağlayalım. İşlem burada sona ermek üzere. Evet, tamamdır arkadaşlar. Bu bilgisayarımızın da herhangi bir sorunu kalmadı. Şöyle bakıyorum bozuk parçası var mı diye. Yokmuş arkadaşlar. Tamamdır. Genel olarak bilgisayar hazır. Tamamdır. Kapattık. Bilgisayarımızı çalıştıralım. Bir tane de flash bellek takalım yine buna arkadaşlar. Birkaç tane bir şey yükleriz. Bilgisayarın herhangi bir şeyi kalmadı. Bu bilgisayarı 929 dolardan yeniden satış değeri bize gösteriyor. Kasayı birazcık modellemek istiyorum. Üstüne biraz daha koymak istiyorum arkadaşlar bu bilgisayarın. Buna ben direkt kaplama yapmayı düşünüyorum. Şöyle burada kaplamalarımız var. Şuradaydı. Evet. Cama uygula diyor. Ben cama uygulamak istemiyorum. Şöyle bir uygula diyeyim. Bakayım nasıl duracak burada. Pek iyi durmadı. Beğenmedim. Şöyle jelibonlu bir şey var. Çok da güzel durmadı yine. Bunların böyle güzel gibi ama yok. Şöyle değişik ülke bayrakları diyecektim ama sadece Amerika'nın bayrağı varmış. Şöyle bir şey nasıl durur? Yani işte idare eder birazcık. <clears throat> Bakalım bu nasıl duruyormuş. Bu bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Tamam, bunu bu şekilde götürüyorum. 929 dolardan satışa koyacağız. Başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Götürüyorum. Bu arada yeni yıl etkinliği gelmiş arkadaşlar. Dükkanımızı süsledik. Her taraf gördüğünüz gibi ışıl ışıl parlak.
Haberim olmadan %15 indirim yapmış bizim elemanlar. Dükkanda %15 indirim var. Evde giyecek çorap bulamıyoruz. Hepsini buraya asmışlar arkadaşlar bu arada. Yandık dostlar. Yani yılbaşı diye bayağı bir masraf yaptık. Bu bilgisayarın fiyatını da yani ortalamanın üstünde koyacağım. Ortalama piyasa satış değeri zaten 1500 dolarmış. Ben bunu 2100 dolardan koysam acaba bana yol verir misin? Evet, çok güzel oldu. %63. Ben bunu 2000 hatta 2149 dolardan koymak istiyorum arkadaşlar. Güzel. Bilgisayarı satışa koyduk. Harika duruyor. Hem ekranın ambiyansına da uydu. Güzel oldu. Hazır gelmişken buradaki bilgisayarımızı da toplayalım bari. Bakalım içi pis mi? Her zamanki gibi pis tabii ki de. Evet, bilgisayar griydi, beyaz oldu arkadaşlar. O kadar pismiş içi. Bozuk PSU'su, bozuk GPU'su ve RAM'i varmış arkadaşlar. Bunu hemen tamamlayalım. İlk etapta işlemciyle başlıyorum. İşlemcimizi taktık. İşlemcinin kapağını kapatıyorum. Hemen sıvı macununu, soğutma macununu ekliyorum. Bunun akabinde hemen buradan çıkıp bunun fanını buraya takıyorum arkadaşlar. Fanını ver bana lütfen. Evet. Evet, bu arkadaşlar. Tamamdır. Fanımızı taktık. RAM'lerimizi takalım. Bir tane de PCU'muz vardı. Bunu da takalım arkadaşlar. RAM'leri takacağız. Yanılmıyorsam bir tane 8 GB vardı. Çünkü yandakiyle aynı. Tamamdır arkadaşlar. Bu bilgisayarımızın da işi bitmek üzere. Kablolarını takıyorum. Kablo bağlantısını hallettik arkadaşlar. Tamamdır. Eksik kasa diyor. Tabii birkaç parçasını biz buradan sökmüştük. Bunları tamamlayalım. Artık biz de çok fazla
Uğraş.
Artık tamamladık onu da. Burayı da tamamladık. Bilgisayarımızın herhangi bir problemi kalmadı gibi duruyor arkadaşlar. Araçlardan bir flash takıyorum. Bilgisayarımızı açıyorum bu arada. Bilgisayarımız açılsın burada. Ben diğer tamamladığımız bilgisayara gideyim. O bilgisayarı da buraya çekelim. Bu arada bunun SSD'sini de burada kuralım. Kursun SSD'sini. Burada başka bir şeyimiz kalmamış arkadaşlar. Buraya da flash takıp program yükleyip bu bilgisayarı da satışa sunabiliriz. Evet, virüs programını da yükledim arkadaşlar.
Bir virüs taraması yapalım bilgisayarımıza. Virüsümüz geldi. Virüsümüz geldi. Virüs taraması geldi. 3D Mark'ta bilgisayarımızı çalıştıralım. Bu burada render alsın. Bu bilgisayarımız ne durumda dostum? Müşterinin bilgisayarı hazır. Her şeyimiz tamam, kurulumunu yapmış. SSD'sini klonladık. Buraya koyuyoruz. Bu müşterimizin bakalım bizden başka talebi var mıymış? İşletim sistemini kopyalayıp taşıyabilir misin lütfen? Onu bir SSD klonlamanı gerçekten çok isterim. Tarihinde önce bitirebilir misin? Bu bilgisayarda data mine olsa iyi olurdu. Bunu halledebilir misin demiş. Data mine nedir arkadaşlar? Bir alalım flash'ımızı, bir takalım bakalım. Büyük bir ihtimal data mine diye bir program var. Onu bizden yüklememizi istiyor. Hemen taktım flash'ını. Bilgisayarı çalıştırıyorum. Bilgisayarımız ne durumda? Halen render alıyor arkadaşlar. Güzel de bir bilgisayarmış. Hızlı da aldı render'ını sanırım. Burası tamam. Buraya giriyorum. Ne demişti arkadaş bize? Hemen bakıyorum. Data mine. Data mine diye bir şey varmış arkadaşlar. Bunu indirdik, kurduk bilgisayara. Bakıyorum. Tamam, bunu müşteri çalıştırabilir büyük ihtimal. Bilgisayarımız hazır. Başka bir şey var mı? Yok. Götürüyoruz arkadaşlar. Bunu da müşteriye teslim için atölyemize koyduk. Burada bir özelleştirme kasamız var. Onunla ilgili ayrı bir performans yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayarımız tamam. 755 dolardan satışa koyabiliriz. Tamamdır arkadaşlar. Bu bilgisayarımız da tamam. Buna bir kişiselleştirme de buna yapalım arkadaşlar. Tezgahımızı boya tezgahına alalım. Bu bilgisayara ne yapabiliriz? Buradan bir kaplama yapmak istiyorum. Bunu da şöyle Batman'li bir şey yapayım arkadaşlar. Güzel oldu bence direkt. Hiç ağrısız dertsiz başım gidiyorum. Ya çok güzel olmuş ya. Buranın süslemesine bakar mısınız ya? Jingle Bey, Jingle Bey olduk resmen ya. Evet arkadaşlar, 1200 dolardan satışı varmış bu bilgisayarın. Bilgisayara ad veriyorum. Canavar serisi bu 3 olsun arkadaşlar. Tamamdır. 1282 dolar diyor. Ben bu bilgisayarı 1899 dolardan satışa sundum. %51 şansla satılabilir bir gün içerisinde diyor.
Evet, harika bir görüntü var dükkanımızda. Bir yılbaşı havası var, edası var. Burada ne varmış? Bu bilgisayarımıza flaşı takıp bırakmışız arkadaşlar. Olduğu gibi duruyor. Buraya hemen bir 3D marker yüklememiz gerekiyor mu? Evet, bu bilgisayar bizim kendi bilgisayarımızmış. Satışa sunabileceğimiz bilgisayarmış. Bu bilgisayarın da virüs taramasını hemen yaptık. Bunun akabinde 3D mark'ı çalıştırdım. Bu burada render ala dursun. Hemen diğer bilgisayarıma koşuyorum. Bu bilgisayarın neyi vardı? Eksik kablolar diyor. PCU'su, RAM'i varmış eksik olarak. Hemen bu bilgisayarın eksiklerini tamamlayalım arkadaşlar. Güç motorunu taktık. Power'ını taktık. 8 GB'lık bir RAM olduğunu söylüyor. Bu GB'da diyorum. Bu bilgisayarda 8 GB'lık ve 3200 Hz'lik RAM varmış. Bunu da taktık. Eksik kablolar diyor arkadaşlar. Kablolarımızı hemen tamamlıyoruz. Burası da tamam. Bir tek hard diskimizin kablosu kaldı. Şöyle bir bilgisayara bir bakmak istiyorum. Tozlu mu? Her zamanki gibi tozlanmış. Bilgisayarımızı temizledik. Her şeyimiz tamam. Yan panelimizi de takıyoruz. Operasyon tamam. Bunun akabinde şu arkada bir bilgisayarımız vardı. Bilgisayarın işlemi tamam mı? Evet, overclock'unu da yapmışız. PCU'su her şeyi tamam. Satış değeri 694 dolar diyor. Hemen tezgahı değiştirip bu bilgisayarı ben rengini değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir maviye boyamak istiyorum ama bilgisayarı şöyle bir geri aldım. Ön tarafı maviydi. Böyle bir sarı lacivert bir Fenerbahçe havası verir mi diye düşünüyorum. Oldu gibi ya. Yani çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Bence güzel. Oldu. Şık. Bunu da şöyle ön tezgaha koyalım. Buna da normal seri yazıyorum. Normal seri. Tamam. Normal seriden devam etsin bu. Satış fiyatı olarak satışa koyduk arkadaşlar. Okey. Bu bilgisayarımız da satışta. Hemen gidelim bakalım diğeri ne durumda. Diğerine bakalım. Diğer overclock çalışmasını yapmış. Her şeyimiz tamam. Bu bilgisayarı da özelleştirme yapmayacağım arkadaşlar. Bu bilgisayarı yapmayacağım. 929 dolar diyor. Şuradan bir normal seri yazalım. Bilgisayarın bir 50 dolar gibi bir şey olsun.
999 dolar diyor. Çok tatlı geldi bunun piyasa satış fiyatı. Bunu bu fiyatta bırakıyorum arkadaşlar. 999 dolardan satışta bilgisayar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar dükkanımızda hiçbir şey kalmadı. Şimdi bir kasa özelleştirmemiz var. Bu kasa özelleştirmesini şu en köşedeki tezgaha atmak istiyorum. Burada bize diyor ki kırmızı, yeşil ve mavi özel kablo setini tak diyor. Geçen bölümde ben öyle kafama göre bir set hazırlamıştım ama maalesef öyle değilmiş. Buradan özel kablolara geliyorum. Buradan bu kabloların hemen hemen hepsine renk vermemiz gerekiyormuş herhalde. Şimdi orada bize yeşil, mavi, kırmızıdan bahsetmişti. Ben buradan böyle yeşil, mavi, kırmızı olarak böyle atıya atıya burayı renklendireceğim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi 8'li, yani gidiş geliş olarak 8 düşünebiliriz. Ekle diyorum. Sepetimize eklendi. Şimdi bu bilgisayarımızın işi yarın arkadaşlar. Bunun siparişini veriyoruz. Kablosu yarın geliyor. Elimizde hiç bilgisayar kalmadı. E-postamıza bir gelelim bakalım yeni işler nelermiş. 3000 GB aradığım şey için yeterli olacaktır. Bir taramanın da gerçekten işe yarayabileceğini düşünüyorum. Bence gri çıkartmaları bir bilgisayarda havalı durur. Onu yapabilir misin diyor. Tamam, yaparız. Bunu kabul ediyorum arkadaşlar. 3000 GB'lık depolama alanı yapacağız. Parça bütçesi 10 dolar, işçilik 120 dolar yazmışız. Kabul ediyorum arkadaşlar. O da ne? Daha fazla ucuz fırsat mı demiş arkadaşlar. Bizim burada yedek parça aldığımız siteden mail gelmiş. Şimdi o yedek parça aldığımız siteye gidelim. Birkaç tane daha bilgisayar alalım. Hemen gözlerim fal taşı gibi açıldı burada arkadaşlar. 909 dolar kar getiren bir bilgisayar varmış. Hemen satın aldım. Başka yüksek karlarda 649 dolar getiren var. Bunu da satın aldım. Bir de 576 dolar diyor. Bunu da satın aldım arkadaşlar. Şimdi bizim standlara koyduğumuz bilgisayarlar satılmış arkadaşlar mağazamızda. Canavar 2 serisinin tahsilatını yapıyoruz. 1899 dolar kar getirmiş bize. 621 dolar kar buradan gelmiş. 1000 dolar kar da buradan gelmiş arkadaşlar. Güzel. 8000 dolar şu anda elimizde paramız var. 8000 dolarla ben buradan güçlendirme almak istiyorum arkadaşlar. Bu güçlendirmeler Şu işe yarıyor. İşte bilgisayarın PCU'sunu sökerken üstünde 6-7 tane kablo bağlıysa bu kabloları tek tek elle sökmeye uğraşmıyorsunuz. Otomatik olarak söküyor. Otomatik olarak sökmesi için de sizden 2000 dolar istiyor tek seferliğine. Tek seferliğine bunu aldığınızda otomatik sökme aleti diyor. Bir parçadan kabloları otomatik olarak çıkartır diyor. Bunu aldım arkadaşlar. Sepetimden hemen okeyletiyorum. Bakalım bize gelmiş mi? Güçlendirmelerde. Şuradan görünüyordu. Evet. Buradan onu da kapatıp açabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Ben otomatik vida sökmeyi almıştım daha önceden. Otomatik bağlamayı almıştım. Şimdi de otomatik sökmeyi aldık arkadaşlar. Bilgisayarlarımızı buradan alalım. Evet, bozuk PCU'su olan bilgisayarmış. Hemen çalışma tezgahını çevirelim burayı. Bilgisayarın kapağını açalım. Bozuk PCU diyor arkadaşlar. PCU parçasını kaldır diyor. Kaldırıyorum. PCU'yu sök diyorum. Bakın üstündeki kablolar otomatik olarak çıktı. Vidalar otomatik olarak söküldü. Bu da bizim işte iş yükümüzü hafifletiyor. Dedik bozuk PCU'su vardı. Bozuk PCU'sunu söktük arkadaşlar. Bir dakika. Dükkanımızda hiç malzeme kalmadı değil mi? Evet, kalmadı değil mi? Şu elimizdeki parçaları ben satmak istiyorum. Yoksa bu RAM'ler falan her şey birbirine giriyor sonradan. Şimdi geliyorum ben envanterime. Envanterimde şöyle işlemcilerime geliyorum. Bakın kullanılmış işlemciler bir sürü var elimde. Yani kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilmiyorum. Mesela bozuk bir tane varmış. Bunu satıyorum ben. Yine bozuk varmış. Yine bozuk varmış. GPU var elimizde bir tane fazladan herhalde. Ya da söktüğümüz de olabilir. Evet, bozuk kartlar var burada. Bellekler var. RAM'leri de satalım. Bunlar benim fazladan aldığım RAM'ler mi acaba?
Burada bozuk olanı var yine.
Tamam. Bunu da sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Sat, ne kadar bozuk parçamız varmış. Satıyorum ama şurada bir tezgahta bazı parçaları şuradan aslında ekleme çıkartma falan bir şeyler yapılıyor burada. Şöyle bir deneme yapsak, iki çubuk ekle diyor. Ha, bu işleme sonradan geçeceğiz herhalde arkadaşlar. Henüz açılmadı. Tamam, ben elimdekileri şimdilik satayım. Şimdi arkadaşlar 20 dolar diyor. Kullanılmışları satıyorum. 5 dolar diyor zaten. Bunu da sat. 50 dolar, 50 dolar, 20 dolar. Bunlar demek ki kullanılmamış sıfır parçalar zaten üstünde yazıyor. Anakartta 0, burası da 0. Kullanılmış olarak bu var. 32 dolar yapıyor. Kullanılmış bunu da at. Var mı daha kullanılmış? Bunu da sat.
Bunu da sat. Arkası. Bunu da sat. Tamamdır. Bunlar sıfır. Anakartımız var. Belleğimiz var. Ekran kartlarından satalım. Şimdi burada yine kullanılmış bir parçamız vardı. Bunu da sattık. Bunun da satışını yaptık. Güç adaptörlerini satalım buradan. Şimdi bunu da sattık arkadaşlar. Şu dünden kalan yanlış kabloları da satıyorum. Burada yoksa benim kafamı karıştırıyor bunlar. Bu arada ben bir tane kablo siparişi veriyorum. Bundan böyle 10 tane birden geliyor. Ben anlamış değilim orasını. Ama bu da yeni diyor. Bunu da sat. Fazladan parça aldık herhalde zamanında. Tamamdır arkadaşlar. Burada bir şeyimiz kalmadı. Şimdi bu bilgisayarın bu arkadaşlar. Evet, 650 watt diyor. Antec ilk model Gamer 650 watt diyor arkadaşlar. Buraya geliyorum hemen şuradan güç kaynaklarına geliyorum. Buradan markasını hemen bulalım. Antec'ti. 650 watt şu Gamer ilk modeli. Tamam, bunu alıyorum arkadaşlar. Hemen buradaki iş modelinin üstüne koyalım. 650 watt buradaki. Bunu da bağladık bunun üstüne arkadaşlar. Bu bilgisayarımızın parçası yarına kaldı. Her zamanki gibi bilgisayarın kasası da yani çok efsane duruyor arkadaşlar. Çok büyükmüş ya. Kasa çok babacan bir kasa böyle yani. Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Buradan diğer bilgisayarımızı alalım. Bakalım bunun derdi neymiş. Masamıza koyduk. Bunun da anakartı bozukmuş arkadaşlar. Kapağını açalım. Şuradan hemen anakartı kaldır yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Demek ki o kadar da abartmamak gerekiyormuş. Bekle bunu. Kaldıralım. Tamam, geliyor. Evet, bu bilgisayarı hatırladım ben. Bu bilgisayar şeydi arkadaşlar. Bu bilgisayarda şey vardı. Yeşil kabloyla biz bunu donatmıştık bilgisayarı. Tekrardan bize geri gelmiş. Şimdi RAM'leri var. RAM'lerini de sökelim. Anakartımızı da çıkartıyoruz. Evet, şuradaki bunun da şeyi var arkadaşlar. Otomatik sökmesi var. Bunun da otomatik sökmesini 6000 dolarımız var. Bir dahaki gün, bir sonraki günde alırız bunu. Tamam arkadaşlar, anakartı çıkardık. Hemen anakarta bir şöyle bir bakalım. Anakartımız MSI modeli B450. Hemen siparişini verelim. Anakartlara geliyorum. Buradan markalardan MSI modelini buluyorum. Motor Max burada beni karşılıyor. Hemen buradan sepete ekleyip iş modelini atıyorum arkadaşlar. Motor Max 450. Hemen iş modelini atadım. E-postama geliyorum. Diğer bilgisayarımızın da Diğer bilgisayarımızın da i7 9800X diyor arkadaşlar. Buradan bu parçayı da bulduk. 9800X. Buradan da bunu iş modeline atıyorum. Tamamdır arkadaşlar. 3 tane bilgisayarımızın 3 tane parçası bozukmuş. Üçünü de çıkardık, söktük. Bilgisayarın üstüne anakartı bozuk. Pardon, çıkardık. Bilgisayarın anakartını çıkardık. Sipariş verdik. Diğer bilgisayarımızın da siparişini verdik. Onu da burada açalım arkadaşlar. Bu bizim bilgisayar değil mi? Sarı gönderiyoruz, geliyor sanki. Değilmiş arkadaşlar. Kapağını açıyorum. Hemen bilgisayarın bir temizliği var. Önden bir temizliğini yapıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Gayet temiz oldu. Bilgisayarımızın GPU'su bozukmuş. Kablosunu çekelim. Direkt senden GPU'yu istiyorum ben. Tamam, açtık. GPU'yu kaldır. Tamamdır arkadaşlar. Sanırım bugünlük işimiz kalmadı arkadaşlar. Dükkanımız tam takır. Biz de fullüz. Tezgahımızı da düzeltelim. Buradan şu bilgisayarımızın başına gidip bunları tahsilat yapalım. Tamamdır. Bilgisayarıma şeye geliyorum, e-postalara. Bu iş modelini teslim etmemizi söylüyor. Memnuniyet garantisi 5 yıldız arkadaşlar. İşletim sistemi ile alakalı bir durum vardı. Bunu halleder misin dedi. Bir de burada data mine kurmamızı istemişti. Biz data mine'ini kurduk. 5 yıldızımızı hak etmiştik ama bize 4 yıldız verdi. Bilgisayarım artık çok daha hızlı çalışıyor ve daha mutlu olamazdım diyor. Bunun da işlemi tamam arkadaşlar. Burada da işimiz kalmadı. Fan kontrol uygulamasının kilidi açıldı. Bu uygulama bir bilgisayardaki fan ayarını değiştirmenizi sağlar. Yazılımı envanterin araçlar bölümünde bulunan USB belleğini kullanarak yükleyebilirsiniz diyor. Yeni bir iş modeli açılmış arkadaşlar, fan yönü diye. Yarınki bilgisayarlarımız için siparişleri verdik. Özel kablomuzun siparişini de veriyoruz. Daha başka siparişimiz kalmadı arkadaşlar. Her şey tamam. Evet, bir sonraki güne geçiyoruz arkadaşlar. Işığı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın bilgisayarları toplamaya devam ediyoruz. Hoşça kalın. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.